Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. PUTİN'den açıklama. Rusya ve Türkiye'nin pozisyonları her zaman örtüşmüyor. Fakat diplomasi sanatı uzlaşma sağlamaktır diye konuştu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Rusya ve Türkiye'nin pozisyonlarının her zaman örtüşmediği gibi bazen tamamen uzaklaştığını, fakat diplomasi sanatının uzlaşma sağlamak olduğunu belirtti. Rus Devlet Televizyonu Rusya 24'e konuşan Putin, Türkiye'nin hiçbir zaman Dağlık Karabağ'da Azerbaycan'ı desteklediğini gizlemediğini söyledi. Türkiye'nin rolü çok iyi biliniyor. Bu Azerbaycan'da da defalarca söylendi ve Türk tarafı bunu asla gizlemedi. Onlar tek taraflı olarak Azerbaycan'ı destekledi diyen Putin sözlerini şöyle sürdürdü. Bunlar Sovyetler Birliği'nin çöküşünün jeopolitik sonuçları. Biz bu konuyu her zaman genel olarak ele alıyoruz. Burada genel bir durum değil. Şu anda tanıklık ettiğimiz oldukça somut olaylar söz konusu. Asıl mesele Karabağ'da akan kanın durdurulmasıydı dedi. Dağlık Karabağ'da binlerce ölü ve yaralı insanın bir film olmadığını, somut kişilerin başına gelen trajedi olduğunu söyleyen Putin, bu nedenle başarılan en önemli şeyin akan kanın durdurulması olduğunu vurguladı. Sadece resmi verilere göre 4000'den fazla kişi hayatını kaybetti. Aslında daha çok insanın öldüğünü düşünüyorum. On binlerce kişi ise yaralı ya da sakatlanmış durumda. Bakınız, bu bir film değil. Hayatta somut insanların, somut ailelerin başına gelen bir trajedi. Bu nedenle en önemli sonuç akan kanın durdurulmasıydı diye konuştu.